Severek tükettiğimiz ve epey kalorili olan kajunun aslında kaju meyvesinin sapı olduğunu biliyor muydunuz? Hayvanlar hakkında ilginç bilgiler arasında yer alan gerçek şu ki, boz ayı ya da kahverengi ayılar bir at kadar hızlı koşabilir. Bir su canlısı kadar iyi yüzebilirler. Hem etinden hem de sütünden faydalandığımız inekler arkadaşlığa fazlasıyla önem verir ve dostlarından ayrıldıklarında stres yaşarlar. Hani çoğu hayvan yeni doğduğunda dünyaya karşı savunmasız olur ya, işte kobra yılanları onlardan değil. Zira yumurtadan çıktıktan yalnızca iki üç saat sonra ölümcül zehre sahip oluyorlar. Dünyanın çekirdeğinin ne kadar sıcak olduğu hakkında bir fikriniz var mı? bin dokuz yüz doksanlı yıllarda yapılan ölçümler beş bin santigrat civarında olsa da bugün çekirdeğin ısısının güneşin ısısından biraz daha düşük ve altı bin santigrat civarında olduğu düşünülüyor. Çoğu kişi ananasın bir meyve olduğunu düşünse de ananas tarlada yetişir ve meyve değildir. Bir erkek aslan günde elli kez çiftleşebiliyor. Ketçaplar likopen içeriği nedeniyle bin sekiz yüz otuzlu yıllarda ilaç olarak kullanılmıştır. Hayvanlar aleminde güneşten yanabilen tek canlı türü domuzlardır. En gizemli hayvanlar arasında olan deniz yıldızlarının kalpleri olmadığı gibi beyinleri de yoktur. Sevilerek tüketilen deniz ürünlerinden karidesin kalbi nerede biliyor musunuz? Kafasının içinde. Eğer horlayan bir yakınınız varsa geceleri bazen sustuğunu duyuyorsanız onun muhtemelen rüya gördüğünü bilmelisiniz. Zira bir insan aynı anda rüya görüp horlayamaz. Bir ay boyunca hiçbir şey yemeden hayatta kalabilirsiniz. Fakat su içmeden yalnızca bir hafta dayanabilirsiniz. Çünkü bir haftada vücuttaki su oranı yüzde on azalır ve bu oran ölümcüldür. Sabah kalktığınızda boyunuzu ölçerseniz normalden bir iki santim daha uzun çıktığınızı görürsünüz. Bunun nedeni ise uyku esnasında eklemlere yapılan baskının azalması ve omurların esnemiş olmasıdır.